Evet arkadaşlar, itme ve momentumdayız. Bir cismin kütlesi ve hızının çarpımına o cismin momentumu denir. Vektörel büyüklüktür. P harfiyle gösterilir. Bir cismin hem kütlesi hem de hızına bağlıdır. İkisinin çarpımına bağlıdır. Cismin kütlesi var ama hız yok. O zaman momentum yoktur. Burada olduğu gibi. Bu pembe topun hızı olmadığı için momentum olmayacak. O yüzden bu tahta bloğa bir etkisi yoktur. Evet, e, burada bir tane küçük topumuz gelecek. Çağıralım onu da. Onun acaba bir etkisi olacak mı? Bir bakalım. Evet, geliyor. Geldi. Yavaş yavaş geliyor. Bu cismi çarpınca düşürebiliyorsa bir etkisi olacak. Bir bakalım. Evet, geldi, çarptı ve bir etkisi olmadı. Bu küçük topun bir kütlesi var, bir hızı var. Dolayısıyla momentumu var ama etkisi küçük, momentumu küçük. İkinci topun ise hızı olmadığı için momentumu sıfır. Yani etkisi sıfır gibi düşünebiliriz. Animasyonumuzu bir daha sıfırlayalım. Evet, ikinci şekilde ise, ikinci durumda ise bu büyük topumuzun hızı artık sıfır değil. Hızı sıfır olmadığı için bir momentum olacak arkadaşlar. Evet, bu durumda acaba bakalım bir etkisi olacak mı tahta bloğa? Evet, tahta bloğu hızı olduğu için arkadaşlar ne yaptı? Devirdi. Bir etkisi oldu. Üstteki durumda olmadı, alttaki durumda bir momentum olduğu için bir etkisi oldu. Evet, peki küçük toplara bakalım, onlar nasıl olacak? Evet, bunda ise üstteki topun hızı yavaş olduğu için etkisi, momentumu vardı aslında ama etkisi azdı. Hızı arttığı için momentumu da ne yaptı arkadaşlar? Artmış oldu ve biz onun etkisini daha net bir şekilde gördük. Evet, küçücük bir mermi insanı ne yapabiliyor? Öldürebiliyor çocuklar. Yani aslında küçücük bir mermi, büyük değil ama şey olduğu için, hızı çok büyük olduğu için etkisi de ne olabiliyor? Çok büyük oluyor. Bir yağmur damlasını düşünün. Yağmur damlası e, kütlesi küçük ama gökyüzünden gelirken çok büyük bir hızla gelse, gerçi havadaki sürtünmeler ihmal edilse biliyorsunuz çok büyük hızla düşer. O zaman da beynimizi bile yağmur damlası delebilirdi. Kar tanesinin bizim, e, bizim beynimizin delmemesinin asıl sebebi kar tanesinin hızının küçük olması. Zaten kütlesi küçük, hızı da küçük olduğu için momentumu küçük oluyor. Evet, momentum kütleye, momentum hıza, momentum kütle ile hızın çarpımına bağlıdır. Momentumdaki değişim ise kütle çarpı hızdaki değişimdir. Momentumun büyüklüğünü kilogram metre bölü saniyedir. Çünkü kütleyi kilogram, hızı metre bölü saniye cinsinden alırsak momentumun büyüklüğü kilogram metre bölü saniyedir arkadaşlar.
Evet ve geldik momentumla karıştırılan bir başka kavram daha var burada. E, itme. İtme, cisme uygulanan kuvvetin uygulama süresiyle çarpımına itme denir. Mesela burada F kuvvetimiz var. Buradaki kütleye bir kuvvet uyguluyoruz. Bu kuvveti delta T kadar uyguladığımız zaman biz bunu delta T süresince itmiş oluyoruz. Hareket etmedi, hareket edip etmemesi önemli değil. Ee, önemli olan biz bunu itmiş oluyoruz. Bizim bunu itmemiz daha doğrusu. F eşittir M çarpı A olduğunu biliyoruz. Daha önceden dinamikten gördük. İvmenin de birim zamandaki hız değişimi yani delta V bölü delta T olduğunu biliyoruz. O yüzden buradaki delta T'yi diğer tarafa alırsam F çarpı delta T. Diğer tarafta ise M çarpı delta V'yi elde ederiz. F çarpı delta T'nin itme olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İtme kuvvet çarpı uygulama süresi. M çarpı delta V'nin de momentumdaki değişim olduğunu biliyoruz. O zaman şunu diyebiliriz. İtme momentumdaki değişime eşittir. İtmenin birimi Newton çarpı saniye. Neden bulduk bunu? Kuvvetin birimi Newton, zamanın birimi saniye olarak aldığımız zaman itmenin birimi Newton çarpı saniye. Momentumda biriminin kilogram metre bölü saniye olduğunu biraz önce görmüştük. O zaman şunu diyebiliriz. Newton çarpı saniye kilogram metre bölü saniye eşittir. Evet, şimdi burada bir tane animasyonumuz var, altta görüyorsunuz. Bir tane durduramadık. Bir tane cisim. Biz bu cisme F kadar kuvveti uyguladık ve biz bu cismi ne yaptık arkadaşlar? İtmiş olduk. Evet, şimdi itme grafiklerine bakalım. Evet. Şimdi şunu biraz daha büyütelim. Evet, şöyle şeklimizi daha güzel bir hale getirelim. Evet, şimdi biz bu cisme e, F kuvveti uyguladığımız zaman bu cismin hareket edeceğini e, hareket ediyor, sürtünme yoksa hareket edebilir. Delta T süresince bir itme uyguladığımızı biliyoruz. İtme arkadaşlar, e, itmenin F çarpı delta T olduğunu biliyoruz. İlk çizeceğimiz grafik kuvvet zaman grafiği. İkinci çizeceğimiz grafik ise ivme zaman grafiği. Arkadaşlar F eşittir M çarpı A'dan. A F bölü M eşittir. Yani ivme kuvvet bölü kütleye eşittir. O yüzden kuvvet zaman grafiği ile ivme zaman grafiği birbirine çok benzer. Sadece şuradaki sayıları değiştiriyoruz. Evet, üçüncü grafiğimiz ise momentum hız grafiği. Cismin hızı olunca momentumu olur. Cismin hızı yoksa momentumu da yoktur arkadaşlar. Evet, bakalım grafiğimiz nasıl olacak?
Evet. F kuvvetini biz uyguladığımız zaman her noktada F. Başta da F diye, ortada, sonda da hep F. F sabit arkadaşlar. T süresince F sabit. O yüzden F T grafiğimiz bir doğru olacak. İvme zaman grafiğimiz de gördüğünüz gibi kuvvet zaman grafiğiyle aynı. Cisim ilk başta duruyordu, hızı sıfırdı. Dolayısıyla momentumu sıfırdı. Hızı arttıkça momentum da o kadar arttı. Kütlesi sabit olacağı için hız arttıkça momentum da arttı. Tekrar bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, cismin kuvvet zaman grafiği, ivme zaman grafiği ve momentum hız grafiğini elde etmiş olduk. Evet, peki bu grafikler bize neyi söyler? Şimdi onlara bakalım. Şimdi F T grafiğinin altındaki alan, F ile T'yi çarpmış oluyoruz biz burada. Altındaki alan o yüzden bize itmeyi verecek. Kuvvet zaman grafiğinin altındaki alan itmeyi, yani momentumdaki değişimi verir. İvme zaman grafiğinin altındaki alanın biz zaten hızdaki değişimi verdiğini biliyorduk. Peki momentum zaman, momentum hız grafiği bana neyi verecek? Bu grafiğin altındaki alana baktığım zaman bir üçgenin alanı elde ediyoruz. P ile V'yi çarpıp üçgen olduğu için ikiye bölüyoruz. Yani P yerine de M V yazdığımız zaman M V bölü iki, yani bir bölü iki M V kare, yani kinetik enerji elde ettik. Yani momentum hız grafiğinin altındaki alan, şu alan bize kinetik enerji veriyor. Peki eğimi bize neyi verecek? Eğiliminde arkadaşlar biz tanjant alfada karşıyı komşuya bölüyoruz. Karşı P, komşu V. P bölü V de hatırlayınız bize kütleyi verir. Evet, devam edelim. Momentumla kinetik enerji arasında nasıl bir bağlantı kuracağız? Kinetik enerjinin bir bölü iki m v kare olduğunu biliyoruz. M ile çarpıp böldüğümüz zaman değişen bir şey olmayacak. O yüzden e, M ile de şu m'i çarptığımız zaman m kare ve böl, m kare çarpı v kare bölü iki m'i elde ettik. Yani momentumun karesi bölü iki m. Yani kinetik enerji momentumun karesi bölü iki m'e eşittir. Evet, teşekkür ediyoruz.